İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı'ndan yapılan açıklamada İngiltere'de Omikron varyantının çok sayıda alt versiyonunun dolaştığı bildirildi. Açıklamada ileride yapılacak çalışmalar için Covid on dokuz virüsünün Omikron varyantının alt versiyonu olan söz konusu türlerine B Q bir ve X B B isimleri verildiği belirtildi. B Q bir ve X B B isimli alt versiyonun bağışıklıktan kaçma potansiyelinin çok yüksek olduğu ancak varyantların endişe verici tür olarak tanımlanmadığı bilgisi paylaşıldı. İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı'nda yetkili Doktor Meera Chand, SARS-CoV ikinin yeni varyantlarının ortaya çıktığını görmek beklenmedik bir şey değil. B Q bir ve X B B varyantları endişe verici tür olarak tanımlanmadı. İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı her zaman olduğu gibi durumu yakından takip ediyor ifadelerini kullandı. Varyantlara karşı en iyi savunmanın Covid on dokuza karşı geliştirilen aşılar olduğunu vurgulayan Chand, herkesi tüm aşılarını olmaya çağırdı. Avrupa Hastalıkların Önlenmesi ve Kontrol Merkezi yirmi bir Ekim'de Avrupa'da Kasım ortasından Aralık başına kadar B Q bir alt versiyonunun baskın tür olacağını bildirmişti. Merkezden yapılan açıklamada B Q bir varyantının en çok dolaşımda olduğu ülkelerin yüzde on dokuz ile Fransa, yüzde dokuz ile Belçika, yüzde yedi ile İrlanda, yüzde altı ile Hollanda ve yüzde beş ile İtalya olduğu ifade edilmişti.